Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bu benim günün ikinci bahisim bu arkadaşlar. Şu an bunu oynayacağım. Bilginiz olsun. Real Madrid maçında da ilk yarı 0-5 üstü bekliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ama Real maçı biraz şeyde olduğu için, yakın bir saatte olduğu için o yüzden Real'i çıkarttım ama isteyenler Real Madrid'de de ilk yarı 0-5 üstü oynayabilir. Görmüş olduğunuz gibi kazanmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce vermiş olduğum ilk yarı 0-5 üstleri kupon olarak hepsi kazandı. Oynayanları tebrik ediyorum. Tabii ki herhangi bir şekilde yani övünecek bir tarafımız yok. Bunlar olması gereken işler. Sonuçta yattığımızda oluyor, çıktığımızda oluyor. Hepimiz ne yaşıyorsak onu devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım tekrardan kazanma şansımız olur. Tekrardan hepimiz kazanırız. O yüzden hemen bu videoyu sizlere yetiştirmek istiyorum ki sizler de isteyenler oynayabilir. Herhangi bir şekilde %100'lük vesaire demiyorum. Ben sadece bu kuponu oynayacağım şimdi. Hoşçakalın.